Herkese tekrardan merhabalar dostlar, ben Sezer. Bugün sizler birlikte Age of History'de Wood Engine'in yeni versiyonuna bakacağız dostlar. Videomuza başlamadan önce henüz aşağıdan kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve henüz aşağıdan videomuzu beğenmediyseniz de beğenerek bize destek olabilirsiniz dostlar. Açıklama ve yorumlar kısmında Discord sunucumuz var. Discord'umuza katılırsanız gerçekten çok mutlu olurum. Şimdi isterseniz yavaştan videomuza başlayalım dostlarım. Öncelikle telefonunuza veya da tabletinize veya da bilgisayarınıza direkt olarak bir tarayıcı açmanız gerekiyor. Açtıktan sonra buraya direkt olarak arkadaşlar Sezer Akkaya P V yazacaksınız ama benim tarayıcı açılmıyor. Bak derdi ne acaba? Bir gelin derdini çözelim arkadaşlar. Bu sıralarda bunu yapmaya başladı. Beni gerçekten çok sinir ediyor. Eğer bilenler varsa yorumlar kısmına yazsın. Kardeşim neredesin sen? Tamam, şunu bir görevi sonlandır. Bir derdi var herhalde arkadaşlar. Şimdi yeniden açalım. Evet, açılıyor. Şimdi buraya Sezer Akkaya P V yazıyorsunuz. Gördüğünüz üzere W ile. Yazdıktan sonra açılmasını bekleyeceksiniz. Açıldıktan sonra arkadaşlar burada gördüğünüz üzere U T Engine V bir nokta beş nokta beş güncellemesi sabit sürüm yazıyor. Bunu bir kere tıklayıp açıyorsunuz. Bekleyeceğiz. Bu arada aşağıdan lütfen videomuzu beğenip kanalımıza abone değilseniz abone olmayı mutlaka unutmayınız dostlarım. E, mod hakkında görüşlerinizi cevap yaz bölümünden direkt olarak yazabiliyorsunuz. Şimdi buraları okumaya gerek yok. Siz kendiniz okuyabilirsiniz ama ben şöyle arada bir bakacağım. Hoşuma giden bir şey. Nükleer reaktör kurmak zorlaştırılmış. İnşaat on iki tur değil on beş tur sürüyormuş. Bug'lar fixlenmiş. Tamam, artık karşı devletin ekonomisi daha yavaş parçalanıyormuş arkadaşlar. Güzel, güzel. Ee, buradan bakın sağ üstte indir tuşu var. Bakın şuradan direkt olarak indir basıyorsunuz arkadaşlar. Drive Google'a basıyorsunuz. Ve buradan yine de indire basıyorsunuz. Ve direkt olarak şöyle yapacaksınız. Masaüstü indirmeyi başlat. Klasör aç. Şimdi arkadaşlar burayı kapattım. Burayı da kapattım. Bakın işlem bu kadar. Burada ne var? Arkadaşlar U T Engine'in bir nokta beşi var. Tamam mı? Sonrasında Steam'i açmanız lazım. Steam'i bir kere tıklayıp açıyorsunuz. Veya da oyununuz korsansa direkt olarak oyunun yerel dosya dizinine gidin. Orada beni bekleyin. Ben geleceğim zaten şimdi. Hemen açılmasını bekliyorum. Açıldı. Açıldıktan sonra buraya geliyorsunuz. Daha sonrasında, e, aşağı sürüklüyorsunuz. Eğer hiç bulamadınız, bakın burada Age of History var. Yönet, yerel dosyaları göz at. Telefondaysanız da M T Manager'la dosyalarını açmanız lazım. Bu kadar basit olay. Kapattım. Bakın oyunun yerel dosyaları sizde de böyle olacaktır. Telefon, tablet, her şeyde oyun böyle gözüküyor. Bilginiz olsun dostlarım. Bunu şöyle bir şuraya atıyorum ben. Şuradan da kendime bunu alıyorum. Bu ne la böyle? O B S'de aldım. Ama O B S'i buraya at. Burada nerede o? Evet, burada bakın WinRAR var. Bu WinRAR'dakileri alıp bunun için atıyorsunuz. Olay bu kadar. Yani başka bir şey yapmanıza gerek yok. Ve kopyalamamız bitti.
Bunları böyle bunu aşağı al. Bakın arkadaşlar, bizim kopyaladığımız hangisi? beş nokta beş. beş nokta ikiyi artık silebiliriz. Bu kadar basit. Kopyaladıktan sonra direkt olarak oyunumuzu açıyorum. Bakalım bizi bekleyen şeyler tam olarak nelermiş. Yapımcısı gerçekten çok uğraşıyor. Hani beş nokta beş, beş nokta üç, beş nokta iki, beş nokta bir bayağı bir versiyon çıkarttı. Bakalım beş nokta beşte bizi bekleyen şeyler nelermiş. Öncelikle editörde değişen bir şey var mı? Mesela atıyorum modern dünyayı oynamak istiyorum ben. Modern dünyada arkadaşlar olaylarda sanırsam World Event hala var. Güzel. Değişen bir şey olmamış. Bu World Event olayı çok güzel. Otomatikman diğer devletlere event yollayabiliyorsunuz. Yani tek bir devlette olmuyor. Mesela Naziler savaşı başlattı diyorsunuz. Sadece bir tane devlete gidiyor, örnek veriyorum. Türkiye'ye gidiyor. Ama World Event sayesinde tüm devletleri aynı anda event yollayabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ben bunu Türkiye'de oynamayacağım. Direkt olarak Amerika Birleşik Devletleri üzerine oynayacağım. Zorluk, efsanevi, savaş sesi, klasik. Oyun hızımız yüzde yüz iken eğer saldırganlığı yüzde otuz bir yapalım. Ermenistan'ı kaldır. on yedi milyon beş yüz doksan beş bin nüfusumuz varken üç milyon dört yüz otuz sekiz bin ekonomiyle direkt olarak oyunumuzu başlatıyorum. Daha sonrasında buradan vergilerimizi, mallarımızı ve yatırımlarımızı direkt olarak standart konumlarına çekiyorum arkadaşlar. Ve buradan her şeyimizi ayarlayalım isterseniz. Ekonomisine on. Bayağı bir teknoloji puanı var ve teknoloji slotları yüze çıkartılmış gördüğünüz üzere dostlar. yirmi yapıyorum burayı. Üretim gelirini beş yapacağım. Hatta bunu on yapalım. on beş yapalım. Evet, yönetim beş. Ordu bakımı, araştırma ve bir de trade var. Bu trade'i yeni eklenmiş sanırsam çünkü ben bunu daha önce trade görmedim. Trade de sanırsam devletlerle ticaret yapma gücü arkadaşlar. Şimdi şöyle biraz baktığımızda e, otomatik asimilasyonumuz duruyor. Otomatik planlarımız duruyor bakın. Kendisi direkt olarak autoplan ne demek diye sorabilirsiniz. Sanırsam otomatik bina dikiyor ve burada da force plan var. Askerleri ilerlettirmiyor diye biliyorum bu autoplan. Bir deneyelim. Hareket alıyor mu benden? Diplomasi puanı alıyor. Tamam. Arkadaşlar direkt olarak sizden şey kesiyor. Yani şunu söyleyeyim be. Mesela e, dahaya bastığımda bir şeyin inşası, inşası var mı? Var galiba. Tamam. E, paramız enflasyona girdi. Hemen parayı düzeltelim. Şimdi autoplan sanırsam bu çünkü tipinden anlıyorum. Force plana bastığımda force attack var. Ekonomik politikalarda ben tabii ki de arkadaşlar hepinize şunu tavsiye ederim. Sivil ekonomi. Buna geçiyorsunuz. Kanunnameler var. Burada savaş programınızı, hani savaş yorgunluğunuz artıyor ya, bunu düşürüyorsunuz. Burada vasallarınızın özgürlük arzusunu kısıyorsunuz. Buradan kendinizi, ordunuzun defans şeyini arttırıyorsunuz ve buradan da saldırı olayını arttırıyorsunuz. Olay bu kadar basit yani. Ee, peki diğer devletlerde nelerimiz varmış? Gelin bakalım. Mesela arkadaşlar ambargo uygulamak istiyorum ben Türkiye'ye. Hakaret edeceğim.
Kesin var ya, Amerikalılar da böyle yapıyor. Hadi gelin şu özelliği test edelim. Ne yapalım? Amerika ambargo uygulayalım. Evet, eksi on yedi. Önce şuralara baktığımda armağan gönder. Hepsi var zaten. Ticaret talep etti mi, herhangi ekleme var mı? Yok. Şu ticaret talebe de aslında bir çeki düzen verilirse çok güzel olur arkadaşlar. Çünkü biliyorsun ticaret hiçbir şey kabul etmiyorlar. Sent ambargo yapıyorum mesela. beş yüz tur boyunca değil de yaklaşık yüz tur boyunca ambargo uygulayacağım. altı yüz yedi bin, beş yüz seksen yedi bin. Gördüğünüz üzere devletin bir de ee, darbe özelliği var mı? Deneyelim mi? Deniyorum şu an. Param ne biçim azalıyor lan benim. Devletin e, tipini değiştiriyorduk sanırsam ama darbe özelliğini ben merak ediyorum. Yani yapımcısı paylaşmıştı. Asileri destekle. Asi yok ülkesinde. Peki Afganistan'da var mı? Afganistan'a mesela bir şeyler yapabiliyor muyum? Afganistan beni seviyor. Tamam o zaman arkadaşlar, dediğim şey bu ya. Change government. Hükümeti değiştir. Hükümeti değiştir yasasını imzaladık. Bakalım ne olacak. Şu an bekliyoruz. Türkiye'de Türkiye demokrasi olmuş. Ultimatom gönder. Şu bunker olaylarını da test edecektik bu arada. Onu da deneyeceğim. Bana ambargo uygulayan bir devlet mi var? Ekonomi dört milyondu. Benim azalmış. Daha diyeceğim. Bir bakalım neyimize varmış. Mesela bunker. Mesela kendime ben şey inşa etmek istiyorum arkadaşlar. Nükleer reaktör. Tamam mı? Bir bakalım. Şu an bizim teknoloji puanı seksen dört. Zaten seksen beşte de fazla bir şey kalmamış. Tamam. Ee, buradan bir yapıyorum. Arttırıyorum bunu. Arttır abi, arttır arttır arttır. Yunanistan kapitüle olmuş. Güzel. Yunanistan'ı kim kapitüle etti lan? Romanya bizden habersiz savaşa girdiği için onu uyarıyoruz. Hem de beş yüz tur boyunca. Bakın gördünüz mü arkadaşlar? Bir anda sekiz yüz binden kaç binden <laughs> yazık reis. yedi binlerde kalmış. Özür dilerim reisim ama yapacak bir şey yok. Yani reisim dediğime bakmayın arkadaşlar. Gen şeyden dolayı, yani popüler kapitüle şeyinden dolayı. İlişki geliştir. Hadi ilişki geliştirelim. Ee, ama ülkesindeki e, şeyi de yapamadık. Bir türlü isyancıları şey yapıp destekleyemedik. O benim biraz sinirime gitti. Mesela artık çok güçsüzleştin. İstanbul'u ver bana. Tamam.
İsyancılar nerede ya? Darbe falan olması lazım aslında. Şöyle bir şey var mı? Ülkesine tıkladığımız zaman. Kapitülasyon. Asosyasyon adaları kapitüle olmuş. Allah Allah. Daha diyelim mi? Bunker reaktör. Güzel. Kur abi. Hepsinden kuracağım. Ama kalenin iki seviyesi var. Niye iki seviyesi var acaba? Bence bu modu herkesin bir denemesi lazım. Çünkü gerçekten Age of History'yi devrim niteliğinde değiştirebileceğim bir gücü var. Kullanın arkadaşlar mutlaka. Ama sanırsam yani normal hani standart modulların yaptığı gibi yapmamış bakın burayı. Oyun neyse bunu yapmış, bırakmış. Burada Avrupa'da biliyorsunuz ki bu onlar elli beşinci seviyelere kadar çıkıyor. Onun yerine güçlerini arttırmış. Fark ettiğiniz üzere. Mesela ben şey denemek istiyorum. Diplomasi. Force plan. Force atağımız zaten var. Ekonomik politikalardan sivil ekonomi. Aa, bu autopilot acaba burada mı geçerli lan sadece? Bakayım bir ne yazıyor üzerine? Autoplan. Ee, başka neyimiz var? Teknoloji. Lavs'ta. Bir şurayı kapatsana. Ben mesela bir Türkiye'yi tehdit etmek istiyorum, tamam mı? Yani hiç olmadı. Romanya yok. Bulgaristan, Bulgaristan. Bir ittifak teklif oğlum, ittifak falan yollayabiliyoruz. Hayırdır lan? Hakaret edeceğim. Et abi hakaretini. İhlak talebi. Vasallaştırma. Ulan bu bile reddediyor ya. Ticaret talebette bir şeyler var mı? Sanki fazladan bir şey eklenmiş gibi arkadaşlar. Kanka bu darbe özelliğini bulamadım ya. Darbe nerede acaba? Casus gönder. Ah, çalışmıyor. Aa, bu arada vasal direkt ihlak etme tuşu var lan. Yani vasalın değil ama ihlak edebiliyorsun. Farklı olmuş. Mesela şunu deneyelim. Küçük devlet. Bermuda. Deniyorum. Gördünüz mü arkadaşlar? Vasalınız değil ama direkt ilhak etme tuşu var yani. Güzel olmuş. Ee, sonrasında başka neyimiz var? Asimilasyonları kendisi yapıyor mu? Bir bakalım bir. Bir tane asimilasyonumuz var mesela. Oto asimilasyon. Yaptı, evet. Otomatik asimilasyonu yaptı arkadaşlar. Gördüğünüz üzere asimilasyon kayboldu. Kredimiz yok. Onun dışında başka burada bir şeyler var mı? Enflasyon varmış ülkemizde.
Tamam, biraz paramızı çarçur etmeyelim. Gördüğünüz üzere enflasyona gidiyor para. Peki ben Çin'e ambargo uygulasam oyunda herhangi bir denklem değişir mi acaba? Çünkü Çin'in de ekonomisi kötüymüş. Oyunda kötü arkadaşlar Çin'in ekonomisi. Hayır hayır öyle yapmayacağız, dur. Bakın Çin'in ekonomisi sarsıl... Sanırsam bu bir tek Türkiye uğra oldu arkadaşlar. Türkiye dışarıdan beslenen bir devlet ya. <laughs> Ekonomiye bak. Ekonomi çok iyi. Mesela bunu biraz daha sarsmak istersem ben. Sarsamıyorum artık. O daha düzelmemiş galiba. Çünkü herkesin ekonomisini hızlı bir şekilde sarsabiliyorum. Bir de buna deneyeceğim. Ya ultimatum gönder tuşuna elim alışmış ya. Bakın arkadaşlar, gördünüz mü? Ekonomisi çok hızlı bir şekilde azalıyor. Peki büyük güçlerden Rusya? Sent ambargo. Ya oğlum hiçbir şey kalmadı. Herkesin ekonomisi leş gibi oldu. Raid yapalım da kendi ekonomimize zarar vermeyelim. Bakın benim ekonomi az bir şey düşmüş. Çünkü diğer devletlere zarar veriyorum. O devletlerden de bir şey alıyorsam eğer zarar veriyor o da bana. Bir nevi üç tane de nükleer reaktörümüz var. Bu arada bir deneyelim onu. <laughs> Bakalım animasyon var mı? Mesela başkent Ankara. Ankara is aynı. Operasyon Ankara Cirque. Arkadaşlar bunun animasyonu yapan bir insan vardı. Keşke o arkadaş bir daha nerede acaba? Evet bakalım, gördüğünüz üzere bir sürü insan öldü. Ama burada hala insanlar yaşıyor diye görüntülüyorum. Bir daha attım. Ne oluyor lan? Asiler çıkmış içinden. Çalışıyor galiba. Hadi buradaki asilerin de içinden geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar nükleer bir reaktör bekliyorum ama gelmiyor. Lan ekonomi mi sarstılar? Ekonomiye bak. Oğlum ekonomi bozuldu lan. Para birikiyor, geri düşüyor. Allah aşkına beni kuşatan kim? Lan bir tane nükleer reaktör geldi. Türkiye'nin içinde asiler çıkmış, şuna bak ne hale döndü adam. Ee, Bizans kuruldu. O zaman ben bir de İzmir'e atıyorum. Ama beni para bir, bir sabit durmuyor ki kardeşim. Bu ne biçim para ya?
Arjantin. Dur bakayım. Şu parayı bir biriktirebilirsek çok güzel olacak. İzmir. At bakayım be. Bakalım buradan insan çıkacak mı? Ama şu para var ya birikmiyor arkadaşlar. Paranın bir derdi var herhalde. Bu ne la? Ana. Bir daha attım. Evet şu an nükleer reaktörümüzün bir... Ama benim ekonomime sürekli zarar veriyor. Fark ettin mi? Ya da bana... Lan bana ambargo mu uyguluyorlar acaba bunlar? Benim ekonomi ne durumda? Ekonomimde azalma görüyorum. Hiç hoş bir şey değil bu. Ayıp, çok ayıp. Tamam. Bekle abi. Al bakayım bir daha. Bring more. Daha fazla. Hayır kardeşim. Daha da fazla istiyorum. Hayır istemiyorum Barış'a. Hadi lan gel yapak. Ha, tamam tamam. Aa barış bug'ım var lan. Kanka tamam. Oğlum benim ekonomiye ne oldu lan? Arkadaşlar halkımı vergiye davet ediyorum. Param sürekli azalmakta, fark ettiniz mi? Oyunu bo- bozdum galiba oyunu ya. Hiç normal değil arkadaşlar. Şuna bak. Eksilerde yüzüyorum. Sürekli nükleer atmamdan dolayı mı acaba? Ben tam olarak neden giderler? Neye gider harcıyorum ben? Askeriye yüz dokuz bin lira para harcıyormuşum. Param artmıyor ki. Ee, ben yine hala para harcıyor muyum? Askeriyede hala param var gözüküyor. Yani şu an paramın artması lazım. Askeriye hala param var gözüküyor. Oo, buralarda da orada var. Yani bence düzeldi arkadaşlar. Evet, ekonomiyi yeniden düzelttik. Şaha kalkıyoruz. Şimdi gel bakalım Türkiye. Bak. Kendine gelemedi. Denizli. Oğlum Türkiye ne oldu ya? <laughs> Şuna bak. İçinden geçtik. Hadi Barış gel. Ya tamam barıştık işte, barıştık. Hani bir daha yapmayacaksın demilermiş gibi barış yapıyoruz arkadaşlar sürekli. Evet bir tane nükleer geldi. Onu da Berlin'e at. Ama nükleer çok az artıyor ya.
Ha. Param yine azaldı. Sanırsam her nükleer bastığımda asker üretiyorum ben ya. Baksanız arkadaşlar, her nükleer attığımda asker çıkıyor. Niye asker üretiyorum ben sürekli? Neyse arkadaşlar, benden bu kadar diyelim. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Aşağıdan videomuzu beğenip kanalımıza abone değilseniz abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Bir daha nükleer attım. Ee, görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Bay bay dostlar.